Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağdaş. Bugün Keemake'e ait bir bıçak incelemesi yapacağız ve bileme işlemini de yapacağız. Bir bıçağımız daha var aslında, F T I C markasına ait bir trimleme bıçağı. Genellikle Nusret bıçağı olarak lanse ediliyor. Bununla alakalı güzel bir içerik hazırlayacağım. Buradan duyurusunu yapmak istiyorum sadece. Ve Emo durmuyor. Oğlum bak bak. Şaka gibiler. Awesome bıçaklardaki kutularla aynı. Herhangi bir değişiklik yok. İçinden çıkan yine bir silme temizleme bezi, güzel bir kaplama Evo dediğimiz malzemeden ve bıçağımız bizi karşılıyor. Koruyucu bir plastiği var. Tipiyle beraber geliyor. Bıçağın yakın çekimlerini görüyorsunuz. Siz bıçağın yakın çekimlerine bakarken biraz inceleyelim. Öncelikle Avrupa profilli bir şef bıçağı olmasına rağmen yanak genişliği dört buçuk santim arkadaşlar. Bu benim çok hoşuma giden bir tarz değil biliyorsunuz içeriklerden. Normalde klasik gyuto dediğimiz bıçaklarda genellikle dört nokta dört dört nokta beş santim bir yanak genişliği vardır. Burada biraz maliyeti düşürsünler, çelikten kar etsinler diye yapılmış bir üslup. Muhteşem diyemem bu anlamda. Klasik Avrupa profillerinde olduğu gibi kabzanın daha ağır olduğunu söyleyebilirim. Balçağın biraz gerisinde bir denge merkezi mevcut. Et kalınlığı iki milim arkadaşlar. Güzel. Yani bu tabii ki balçak kısmında daha kalınken uca doğru biraz daha incelerek geliyor. Full plate dediğimiz, benim normalde full taşlama dediğim sırttan ağza kadar inceltilmiş bir yapı mevcut. Buna daha ziyade full plate diyorlar. Balçak kısmını eleştirecek olursak arkadaşlar, baktığımda göz göz arpacıkla yüzde elli ikiye yüzde kırk sekiz sağ ele göre tasarlanmış bir bıçak ama bu aradaki yüzde üçlük yüzde dörtlük fark kesinlikle sizi kullanışta rahatsız etmez. Tabii ki bıçak tutma teknikleriyle de alakalı bir durum bu. Malumunuz ben her daim balçağın bir miktar önünde bıçağı kavrayıp buradan tuş pozisyonu aldığım için balçağın yüzde elli elli olması ya da kırka altmış olması beni hiçbir zaman etkilemiyor. Full tang dediğimiz bir yapıda, yani baştan sona kadar yekpare bir çelikten bahsediyoruz. Lakin Çinliler biliyorsunuz maliyeti düşürmek adına bıçağın profilini mesela kırk bir on altıdan yaparken kuyruk kısmını başka ucuz bir çelikten yapabiliyorlar. Burayı aslında bilemiyoruz. Evet, biz full tang olarak görüyoruz ama belki de sadece buraya kadar kırk bir on altı, burada daha uygun maliyetli sadece kabza niyetine başka bir çelik de kaynatılmış olabilir. Ya aslında bu bıçağın kalitesini etkileyen bir durum değil. İnsanlar bunu çok kafaya takıyor. Mesela adam N altı yüz doksan bıçak yaptırıyor. Buradan buraya kadar, ya bak seni ilgilendiren kısım bu. Yani kabzanın şurasında N altı yüz doksan değil de kırk otuz olsa ne, olmasa ne. Ama insanlar dediğim gibi böyle şeyleri kafaya takabiliyor. Hemen kabza işçiliğine geçelim. Lamine bir ahşaptan bahsediyoruz. Rengi güzel. Kırmızı tonlarda bir ağaç seçimi yapılmış. Bunun tam olarak ne ağacı olduğunu söyleyemem. Kırmızı tonları görünce insan paduk diyesi geliyor ama paduk çok pahalı bir ağaç olduğu için böylesi bir orta segment kullanılacağını zannetmiyorum. Güzel, iki pimli bir yapısı var. Ağırlık merkezi güzel, keyifli. Keskinlik düzeyi muhteşem değil. Yani şuradan baktığınız zaman Yani herhangi bir şekilde kıl alma potansiyeli yok. Lakin biz buna bu kılı aldıracağız. Burada dikkatimi çeken şey şu oldu. Normalde biliyorsunuz Keemake'in A U S on ürünlerinde sertlik ibaresi her daim mevcuttur. Lakin burada kırk bir on altı Alman çeliği yazıyor olmasına rağmen herhangi bir şekilde sertlik ibaresi belirtilmemiş. Bu normalde Keemake'in çok tarzı olan bir şey değil. Demek ki hani kırk bir on altı serisini biz orta maliyette, alt maliyette yaptık ki sertliği belirtmeyi de çok gerekli görmemişler. Günlük kullanımda sizi yoracağını düşündüğüm bir bıçak değil açıkçası. Bıçağın sahibi tabii ki bileme işlemi yapmamız için bıçağı bana gönderdi. Fırsattan istifade incelemeyi de araya sıkıştıralım dedim. Gelin isterseniz iki yüz kırkla başlayalım. Normalde kırk bir on altı sertliğini de bilmiyorum. Çok aman aman yukarılara çıkmak istemiyorum. Şöyle bir açımızı bulalım. Bakıyorum. Evet, burada. Hemen kısa bir işlem. Bu işlemleri çok uzun tutmayacağım çünkü zaten bıçağın fabrikada açılmış bir ağzı var. Bazen Instagram'dan soruyorlar, abi içeriklerde kestiğin kısımlarda garantili bileme tekniğini kullanıyorsun da bizim görmemizi istediğin kısımlarda mı sadece kullanmadığını görüntülüyorsun diye. Ya o tekniği kullanmıyorum arkadaşım, bu kadar basit yani. Sürekli kullanılacak bir şey değil ki, ben bunu açık açık söylüyorum zaten. Kendinizi geliştirip el melekesi kazanana kadar yapın. Ama ondan sonra zaten ihtiyaç hissetmezsiniz ki. Al. Yani burada kullanıyor gibi görünüyor muyum sence? Değil mi yani? Evet. Emin olun şu an bile çok güzel bir seviyeye geldi. Net söyleyeyim. Bakalım sesine. Bakalım. Bakın. Evet. Bunun görünmemesi imkansız yani, uçuştu resmen. <laughs> Yaparak yaptım. Bir miktar daha işlem yaparsak iki yüz kırkla da kıl alacağının garantisini verebilirim. iki yüz kırklık tarafla işimizi bitirdim. Çünkü gerçek manada bir ağız açma işlemi yapmadık söylediğim gibi. Fabrikadan gelen ağzı biraz daha dengeye aldık. Daha keyifli hale getirmek için de şimdi sekiz yüz giritle devam edeceğiz. üç bine kadar çıkıp bitireceğiz. sekiz yüzlük kısımda da işimizi bitirdiğimizi düşünüyorum. Mesela şu işlem esnasında da aman aman bastırmanıza gerek yok. Yani kesici ağzı oluşturduktan sonra üst giritlere çıkarken bıçağa baskı uygulamayın. Bırakın bıçak kendi ağırlığıyla gitsin gelsin. Yani şu eliniz tabii ki kılavuz olarak dursun ama baskı olmasın. Kendi elinizin ağırlığını eklemeyin. Bakın birazdan göstereceğim size. Şu an hiçbir şekilde parmaklarımda baskı yok. Bakın.
Hiç baskı uygulamadığım halde taş çelikten zaten talaş kaldırıyor. En çok yapılan yanlışlardan biri bu aslında. Sürekli baskı yaptığınız için ağzı bir türlü dengeye alamıyorsunuz. Dönüyor, buradan düzelteyim derken oradan dönüyor. Bir süre sonra komple zaten gönyesi kayıyor kesici ağzın. Haydi tekrardan en başa dönüp düzgün bir açıyla tekrardan ağız açmak gerekiyor. Bunlara gerek yok. Gördüğünüz gibi bıçak kendi ağırlığıyla zaten yapması gerekeni yapıyor. Bakın. Şimdi hemen ters yanağa geçelim. Nihayet. Evet, üç binlik kısma geçip işlemimizi sonlandıralım. İşlem daha kısa sürsün, daha hızlı sonuç alayım diyerek basıncı arttırırsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu en güzelidir. Bırakın beş dakika geç olsun. Yani bunu da anlamıyorum. Yarışır gibi işlem yapan insanlar böyle bitsin bitsin bitsin. Ya gerek yok arkadaşım, bu bir terapi zaten. Meditasyon şekli bizim için. Bu işten zevk alan adam için. Otur. Aç yanına bir klasik müzik ya da ne bileyim Ankara havası seviyorsan o da olur. Ethem Yeşiltaş Hüday'da. Ben çok açarım çünkü. Aç bir müzik ya da aç bir tiyatro, ne bileyim herhangi bir şey ya da sesli kitap ve yavaş yavaş kendini dinleyerek bu işlemini yap. Al sana meditasyon. Yani yarışmanıza gerek yok. Amacımız güzel sonuçlar almak, keyifli işlemler yapmak. <laughs> Ya bu sürekli başıma geliyor. Mis gibi geldim, kıl testi yaptım. Sonra bir bakayım dedim. Kamera kapanmış. Şimdi mecburen tekrardan aynı şekilde kıllarımı kesmek zorunda kalacağım. Şurayı alayım da hep beraber görelim. Bakın. Hey, hey. Arkadaş ben bu içerikler yüzünden yine yamalı bohça gibi geziyorum. Böyle bambit tavuk kıvamında. Bugün malzeme alayım diye dışarı çıktım. Adam diyor ki abi sen hayırdır diyor. Ne iş diyor. Dedim ben böyle seviyorum. Benim tarzım bu. Bu arada daha deri masata vurmadık bu seviyede. Tabii ki deri masata vurduğumuz zaman çok daha keyifli bir hale geleceğini de biliyoruz. Beni bu konuda da eleştiriyorlar mesela. Adem Bey var. Geçen gün yorum atmış. Biz yorumlarda bayağı kendisiyle böyle sevimli bir şekilde atışıyoruz. Zaten bir sonraki içerikte göreceksiniz bazı yorumları. Birader bu neye göre diyor dört yüz diyor, üç yüz elli diyor. Neye göre yani diyor. Arkadaş Zwilling'in masadı var, tamam mı? Bir tarafı deri, hepsi o bin lira, sekiz yüz lira indirimdeyken falan böyle. altı yüz liraya düşüyor bazen kampanyada. Bir tarafı deri, sırf Zwilling yazıyor diye bin lira. İki taraflı masat yapıyoruz. Bir sürü vergiye katlanıyoruz. Bir sürü üretim maliyetine katlanıyoruz. üç yüz elli dört yüz lira yani ne yapayım? Evet, şöyle de bir parlatma işlemi yapalım. Taşla işlem yaparken yaptığım düsturun aynısı. Bakın deri masatta da strop atarken yine bıçağa baskı uygulamıyorsunuz. Şimdi burada fikir ayrılıkları oluşabilir. Bushcraft dediğimiz bovilerde, bushcraftlarda ya da pukkolarda, yani sırt et kalınlığı fazla olan skandi ağız açılmış bıçaklarda bastırarak işlem yapabilirsiniz. Mukavemetlidir. Klasik skandi'de sabaha kadar bastırın, zaten ağzın dönme şansı yok.
Bir tane ağız var çünkü. Yani şuradan adam açıyor, buradan açıyor. İkisinin birleştiği yer ağız oluyor. Yusuf Bey'in bize gönderdiği o güzel bir skandi vardı ya, ikinci nesil dediğim. Onun gibi ikinci kesici ağzı bulunan skandilerde ise yapmamak gerekiyor. Çünkü ağzın dönmesi riski var. Bunda da aynıdır. Bastırmayın. Yani şu strop işlemi esnasında taşın üzerinde nasıl bıçağın kendi ağırlığını kullanıyorsanız yine kendi ağırlığını kullanarak işlem yapın arkadaşlar. Şimdi bazıları soruyor, abi diyor yeşili mi kullanacağız diyor, diğer tarafı mı? Önce yeşil tarafı kullanıyorum. Ondan sonra da normal tarafıyla kalıntı macunları da alıyorum ki kesici ağız daha temiz, daha pürüzsüz bir hale gelsin ve tadından yenmesin. İşlemi bitirdik arkadaşlar. Şöyle bir temizleyelim. Ve şimdi siz kesici ağzı görüyorsunuz. Bu üç bin giritin oluşturduğu bir parlaklık. Şu an on bin giritlik macuna baskı yapmadığımız için aman aman bir katkısı aslında olmadı. Güzel olduğunu düşünüyorum. Şuradan tekrar şöyle mi yapalım? Gördüğünüz gibi biraz evvel, yani içeriğin başındayken kıl almayan bıçak şu an gayet güzel bir şekilde kıl kesiyor. Ucunda da kesiyor, dibinde de kesiyor. Ve bu keyif verici bir şey. Tekrar bıçağı eleştirelim. Vergiler dahil altı yüz lira civarına gelen bir bıçak. Yanak genişliği Avrupa profili için yarım santim daha dar. İşçiliği normal, yani fiyatıyla orantılı olarak güzel, düzgün bir işçiliği var. Bunu inkar edemem. Ama açık söylemek gerekirse yanak genişliğinin dar olmasından kaynaklı, sertlik derecesinin belli olmamasından kaynaklı. Yani ben altı yüz lira verip de bunu yurt dışından beklemem. Çok daha opsiyonel, çok daha iyi seçenekler olduğunu düşünüyorum bu fiyat bandında. Markaya olan inancım gözü kapalı almamı söyler. Yani almak istiyorsanız bu markanın bıçaklarını gözünüz kapalı alabilirsiniz. Lakin kırk bir on altı olup yarım santim daha dar olan bu versiyona ben beş yüz altı yüz lira vermem. Onu da net söyleyeyim. Genel olarak işçiliği güzel ama son söz olarak söyleyeceğim şey şu. Requiescat in pace. Aklınıza takılan, değinmediğim ya da merak ettiğiniz hususlarda lütfen bana ulaşın arkadaşlar. Bir sonraki içerikte görüşelim. Hoşça kalın.